Uykusuzluğun ilk gününde anksiyeten yoğun bir şekilde artacak. Normalde kaygılanmayacağın durumlara kaygı duyacaksın. Bağışıklık sistemin yavaşlamaya başlayacak. Bakteri ve virüs kapma olasılığın artacak. İkinci günde bilişsel aktivitelerin bir hayli bozulacak. Hafızan zayıflayacak. Konuşma ve cümle kurmakta ciddi şekilde zorlanacaksın. Kekelemelerin ve baş dönmelerin başlayacak. Üçüncü günde zihnin yoğun bir şekilde bulanıklaşacak. Hayaller kurmaya başlayacaksın. Hatta varsanılar, halüsinasyonlar görmeye başlayacaksın. Gerçek ve hayal arasındaki farkı anlamlandırman zorlaşacak. Paranoyaklık seviyen artacak. İnsanlara ve olaylara şüpheyle, öfkeyle yaklaşacaksın. Zaman zaman otuz saniye süren mikro uyku nöbetleri geçireceksin. Dördüncü günde zaman kavramında bozulmalar görülecek. Yarım saat mi geçti, beş saat mi oldu bilemeyeceksin. Kasların kasılacak, bacak ve ellerinde titremeler meydana gelecek. Ciddi şekilde acı çekeceksin. Beşinci gün ve sonrası zihnin artık tepkisiz kalmaya başlayacak ve artık düşündüğün, yaptığın eylemlerin hiçbir mantıklı tarafı kalmayacak. Yoğun psikoz atakları geçireceksin. Kendinden tamamen uzaklaşıp tamamen bilinç